Selamun Aleyküm. otuz Ağustos'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. otuz Ağustos bin sekiz yüz. Afrikalı bir köle olan Gabriel Prosser'ın A B D'de çıkarttığı Gabriel isyanı başladı. Dindar bir siyahi köle olan Gabriel Prosser, Jericho ilçesinde bir isyan başlatmayı umuyordu. Aylar süren çalışmalardan sonra otuz Ağustos bin sekiz yüzde yaklaşık bin köleden oluşan kılıçlı ve sopalı ordusu şehirden altı kilometre uzakta bir buluşma noktasına gitmek üzere harekete geçtiler. Kalabalığın ilerleyişi bir süre sonra başlayan fırtına nedeniyle olanaksız hale geldi. Köylüler dağılmak zorunda kaldılar. Bir daha toplanma kararı alan köylüler bölgeye gönderilen bir birlik tarafından durduruldu. Aralarında Gabriel'in de bulunduğu grup tutuklandı ve daha sonra haklarında idam kararı alındı. Grup Eylül bin sekiz yüzde asıldı. bin dokuz yüz yirmi iki Kurtuluş Savaşı veren Müslüman Anadolu güçlerinin Yunan işgal güçlerine karşı başlattıkları büyük taarruz zaferle sonuçlandı. bin dokuz yüz seksen sekiz Halepçe katliamından sonra Irak ordusundan kaçarak Türkiye sınırına yığılan binlerce Kürt, günler süren beklemenin ardından hükümetin sınırları açmaya karar vermesiyle Hakkari'nin Çukurca ve Uludere ilçelerine yerleştirildi. bin dokuz yüz doksan beş NATO, Sırplara karşı hava harekatı başlattı. Sırp askeri hedeflerine yönelik NATO bombardımanı için gerekçe olarak Srebrenica katliamı ve Markale pazarındaki patlama gösterildi. Sırp vahşetinin Bosna'da soykırım ve katliam noktasında yapabileceği her şeyi yaptıktan sonra gelen bu müdahale, Müslüman kamuoyunu tatmin etmemekle beraber katliamları durdurmuş olması açısından umut verici oldu. Sırplara yapılan bu müdahale bilinçli bir şekilde abartılmış, neredeyse Sırp katliamcılar mağdur gibi gösterilmiştir. Hiçbir sivil kaybın olmadığı ve tamamen askeri hedeflere yönelik yapılan operasyon sonucu Sırp Cumhuriyeti teslim oldu.
iki bin on üç Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın önde gelen liderlerinden Profesör Doktor Muhammed El Biltaci, Gize'nin Ebu Nemrus bölgesindeki Tersa köyünde gözaltına alındı. iki bin on dört Bangladeş'te meydana gelen sel felaketinde elli köy sular altında kaldı. Bölgede yaşayan beş yüz bin kişi selden etkilendi. iki bin on dört Junta güdümündeki gayrimeşru Giza Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Müslüman Kardeşler Teşkilatı Rehberlik Konseyi Başkanı Muhammed Bedi'ye müebbet hapis cezası verildi.